Mart iki bin on dörtteki yerel seçimlerden sonra belediye sayısı düşecek. onuncu Kalkınma Planı'na göre belediye sayısı daha etkin, daha kaliteli bir hizmet için azaltılacak. Seçimlere toplam bin üç yüz doksan beş belediye girecek. Yapılan yasal değişiklikle Büyükşehir Belediye sayısı on altıdan otuza çıkarılmış, dokuz yüz yetmiş yedi olan belde belediyesi sayısı ise üç yüz doksan beşe indirilmişti. Bu düzenleme ve onuncu Kalkınma Planı'na göre yerel seçimlerden sonra yedi yüz kırk dokuz olan ilçe belediye sayısı dört yüze inecek. Yani seçimlere otuz büyükşehir ve beş yüz on dokuz büyükşehir ilçe belediyesi, elli bir il, dört yüz ilçe ve üç yüz doksan beş belde belediyesi girecek. Büyükşehir Belediyesi dışındaki illerde nüfusu iki binin altındaki beldeler köye dönüştürüldü ve genel bütçeden belediyelere aktarılan paylar yeniden düzenlendi. Belediye sayılarının azaltılmasıyla toplam nüfusun yüzde doksanından fazlası belediye sınırları içinde kalacak. Plana göre iki bin on dört iki bin on sekiz yılları arasında belediyelerde görev alan personelin uzmanlaşma düzeyi artırılacak. Su ve kanalizasyon idarelerinin hukuki ve kurumsal yapısı yeniden düzenlenecek. Ayrıca merkezi yönetimin mahalli idareler üzerindeki denetimi etkinleştirilecek. Plan çerçevesinde köy yönetimlerinin de güçlendirilmesi hedefleniyor. Mahalli idarelerin gelirleri de kentsel taşınmazların değer artışlarını da kapsayacak şekilde artırılacak.